Veda vakti. Ya yaş ilerledikçe insan bir şekilde sadeleşmek istiyor galiba ya. Eğer yaşıyla bir derdi yoksa. Bazen bana şöyle diyorlar. Abi sakallarını kes, bıyıklarını kes. Beyaz çıkıyor sakalların, bıyıklarının bir kısmı beyaz çıkıyor. Yaşlı gösteriyor seni. Ya benim derdim yaşlı gözükmek ya da genç gözükmek değil aslında. Ya sa- sa- sakal ve bıyığı galiba sevmiş olabilirim. Ama günün sonunda da elli üç yaşındayım. ellili yaşlar e, yaşlılığın başlangıcı, gençliğin ise sonu. Tam ortada bir yerlerde. O yüzden de biraz sonra söyleyeceklerimi bir miktar böyle içten söylüyorum. Gerçekten de yaş ilerledikçe insanlar sadeleşmek istiyor. Doğaya doğru çekiliyorlar. Betondan yapılmış lüks binalar yerine ne bileyim ormanda, deniz kıyısında, daha küçük bir evde daha basit bir hayatı tercih ediyorlar. Yaş ilerledikçe e, her şeyin doğalını sevmeye başlıyorsun. Yediğin şeyin de sadesi, doğalını istiyorsun. İçtiğinin de doğalını istiyorsun. Her şeyin doğalını istiyorsun. Ee, yaş ilerledikçe insan bir o kadar da netleşiyor. Ne istediği konusunda çok daha net oluyor. O yüzden oradan oraya daha az savruluyor. Yaş ilerledikçe insan böyle iteleyerek yürüyen ilişkileri sevmiyor. Aman işte ben biraz iteleyeyim, o biraz... Kendi akışında yürüyen, kendi akışında devam eden ilişkileri tercih ediyor. Olmuyorsa da vallahi eyvallah diyor. Yaş ilerledikçe zaman öyle bir değerli oluyor ki her anın keyfini çıkarmak istiyorsunuz. Yaş ilerledikçe insan sevginin değerini daha fazla biliyor belki de. Elindekilerin, e, kendisinin değerini biliyor. Ya da değerini bilmeye başlıyor. Sevmeye, sevilmeye daha çok değer veriyor. Aslında en önemlisi galiba yaşı ilerledikçe insan ihtiyacı olan tek şeyin sevgi ve yüzünü güldüren küçük şeyler olduğunu fark ediyor. Benden bu akşamlık bu kadar. Herkese çok ama çok güzel bir bayram olsun. Hoşça kalın.